Şimdi bizim sattığımız, kastığımız balıklar var ya. Şimdi 515 tane şey vardı. 2.5K'dan kaç para yapıyormuş? 1.287K. 1.287 yazalım. Artı. Bu chat fişleri de kaç tane vardı lan? 185 tane. Bunları da 7K'dan alıyorlar. Burada 1.295K yapıyor. Eşittir diyelim. Eşittir dedik. Netti lan. 1287. Sıcaktan kafa da çalışmıyor. 1287. 2.5 M civarında para gelecek şimdi. Bu neye verdi la bunu? 515 adet. Bunu verdim. İkisini de koyacaksa parayı koy. Parayı, parayı. Al canım. Alalım paraları. Evet, para geldi. Bak çok temiz bir satış oldu. Bunları AFK iken. Bunları AFK iken kastım. Farmdan aldım. Bunları pazara koyup da gene satabilirdim de kim uğraşacak ondan ya? Kim uğraşacak ondan ya? 2.5M oldu. Para da 94M'ye çıktı. Şimdi bizim derdimiz 1G'ye B yapıp hop siteye parayı satmak. Uğraşmaya devam. Bunları sattığımıza göre pazar günü gezdik tozduk. Şimdi şu zindanlara girelim. İtem alma umuduna. Kendi balıklarımız var. Şimdi şu balıkları biz basarız. Bizim gold'umuz da var. Bu gold'u içeri girdiğimde bakacağım ne kadar fark ettiriyor diye. %5 fark ettiriyormuş da gelen coin'den bunu anlayacağız. Bu 100 tane Red Snapper bize şeyde yeter. Kendi zindanlarımızda yeter. 2 tane zindana girelim çıkalım. Belki bir item alırız. Şu gold arttıran balığı da burada bir deneyelim. Sonra çıkalım gidelim dışarıya. Sıcakta evde oturup oyun mu oynanır abi? Bence oynanmaz. Çok güzel şeyi almadık yanımıza bak. Şu vatandaşlardan lazım. Evet. Hadi şimdi hızlıca bir deneyeyim bakayım. Önce gold basmadan bir keselim. Ne geliyor? 2280. Şimdi bunu basarak deneyelim. 2280 D. 3K 3.100'e çıktı. Vay iyi lan. Vallahi değerli aslında. Güzel bir şey yani. Şu balıktan bol bol kasarım ben ya. Güzel güzel 3K'ya bağladık biz bunu. Bu kaç dakika? 10 dakika. 10 dakika boyunca fazla para gelecek. Taş attık da kolumuz mu yoruldu değil mi? İşin sonunda bir de item alırsak yeme de yanında yat. Neyse iki tane Zindanın sonunda görüşürüz. Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık. İki tane zindan gene çerçöp. Valla ben bir şey çıkartamadım demekten bıktım. Bu oyun bana bir şey atmamaktan bıkmadı. Hayrette izliyorum yani ben bu işi. Ne zaman item alacağız da biz bu oyundan? Hiç mi drop yok yani? Komple mi kapattınız? Bir tuşu mu vardı? Yanlışlıkla mı bastınız? Hiçbir şey atmamazlık yapar mı ya? La bir GB yapacağız, satacağız bunu ya. Bir GB yapalım artık yani. Bir GB yapacak bir para bulalım değil mi yani? İsyan mı edeyim, ne yapayım ya? Öyle zindanda mindanda değilmiş demek ki bizim nasibimiz. Biz nasibimizi dereden, tepeden, ovalardan ve çaylardan çıkartacağız. Biz ekmeğimizi sudan çıkartacağız. Attık balığımızı, oltamızı 10 saat AFK farmına başlamış bulunmaktayız. 10 saat sonra gelirsem ve şayet oyuna girersem bakarız yapacak bir şeyler. Şu anlık AFK. Uzun uğraşlar süreci kastığım bu parayı, 96 M'yi ben şimdi siteye satma kararı aldım böyle kendimce. Ama bir sürü Dorian 6'ya geçemedim. Orada satabiliyoruz bunu. Giriyorum, çıkıyorum, hatalar alıyorum, bir şeyler yapıyorum. Hayırlısıyla şu paramı bir satabilirsem tekrardan geri dönüş yapacağım size. Bir aydır kasmaya çalışıp da kastığımız 95 M'mizi sponsorumuz olan VatanGame sitesine de sattık. Parayı şimdi cebimize koyduk. Tekrardan para kazanabilme ve para kasma yolu uğruna gidiyoruz gitmemiz gereken yerlere. Aha, boss kesiyorum ya lan. Bugün tam olarak ne aldıklarını bilmiyorum da 12.000 TL değerinde bir item almışlar. 12.000'de gözümüz yok. 2000 TL'lik de atsa şuradan amenna 4 kişiyiz, paylaşırız 500-500. Kobra'yı kesiyoruz bak. Kobra hayat aşağı. Geldi mi? Kutu bizde değil ki. Peh. Aa bak, BDV'me girdim. Şu parti yazıları çok küçüktü. Bunları biraz büyüttüler, böyle göze güzel hitap ediyor bu. Şimdi BDV'de bir kapışmaya bakacağız. Amacımız, derdimiz tabii ki kutu. Kutu 3.5M. Yok mu arttıran 3.5M? Biz bu partiyi yiyemeyiz ama. Bunlar bizi götürür baba. Bizim adam öldü bile lan. Ya Sqadii'yi öldüremezsin öyle de kanka. Oo, bizim Priest'i yedilerse Sqadii'yi var ya, neler ederler Sqadii. Ha, DB yedim. Kaç kaç. Çarşı karışacak burada. Büyük sıkıntı var. Biz burada yenileceğiz abi. Biz buraya bir kumpas yapmamız lazım. O da ne biliyor musun? O da şu baba. Buradan step back'le direkt şunun içine. Moment'ın içine. Gördüler mi lan? Görmüş olma ya. Lütfen görmüş olma. <laughs> Gel gel. Beni asla yakalayamayacaksın adam. Ana. Ana. Eyvah eyvah. <laughs> Bütün dengenizi bozarım. Baba görme beni. Görme beni. Gördü. Kaç. Kaç kaç. Ulan çok güzel oyun yapacaktım orada. Yemedi. Nasibimizi her yoldan her şekilden aramaya devam ediyoruz. Şimdi şu zindana gene gireceğim. Eğer bu zindandan gene bir drop alamazsam bak bu sefer isyan ederim. Yani çok ısrarcıyım bu şey konusunda. Zindan konusunda. Hard'da giriyorum ve sürekli giriyorum. Her gün hiç kaçırmadan giriyorum. Henüz bir tane bile item alamadım. Yani kayda değer bir tane bile item yok. Yani şöyle bir anda böyle bir 10M 20M edecek hiçbir item denk getiremedim. Şimdi iki direkanın sonunda gene bakacağız. Çıkacak mı bir şey? Ya para coinlerini falan basıyorum. Parayı üstümüze sattık. Gene bir şekilde 4-5M'ye çıkarttık herhalde parayı. Evet, 4-5M'ye çıkarttık. Şu Epic Upgrade Scroll'larından kasmak istiyorum aslında. Onları ağaçlarda kasabilirim de tam PK saatinde eve geldiğimiz için o biraz zor oluyor. Hatta olmuyor desem yeridir. Bir de en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi üstümüzdeki takıların tamamen Dex olması. Yani hiç HP MP vermediği için aslında bu yaratıklara daha yüksek damage'ler çıkartabilirim de. Çıkartamıyoruz çünkü yani olmaması gereken bir health bonus verdik. Yani 127 health bonus aslında çok. 80-90 tane versek yeterli oluyor bu karakterin itemleri için ama o zaman da burada hiç dayanamıyorum. Ölüyorum gidiyorum yani. HP yükseltmek için statlardan veriyoruz. Statları verince işte atak çok düşük oluyor. Buna bir ayarlama, buna bir düzenleme, buna bir şekil şukul bir şey lazım ya. Bu böyle olmuyor yani. Şimdi iki direkinin sonunda görüşürüz. İşte bu da son kutumuz. Yok abi, gene atmadı. Atmayınca atmıyor bu zıkkım. Vallahi beni yordu. Daha zindanlara da girmemeyi düşünüyorum artık yani ciddi ciddi. Bana tek karı 4 küsürme para vardı. Çıkarken 5 küsürme para oldu ama harcadığımız potlar yanına cabası olarak kaldı yani. Neyse şimdi saat 11'e geliyor artık, yoruldum. Bir dahaki farmımda şu epic scroll'lardan kasmayı deneyeceğim ağaçlarda. Ağaçları böyle bir sakin bulabilirsem PK'nın az döndüğü saatlerde şayet, hiçbir zaman az döndüğünü görmedim ben ama eğer az döndüğü saatleri yakalarsam bir 1-2 saat orada aralıksız farm yapmayı düşünüyorum. Epic scroll'lardan ben parayı bulacağıma inandım. Ve bu yolda, bu düşüncemde ısrarlı ve inatçı olacağım. Şimdilik çıkıyorum. Dırım dırım dım dırıdım dım. Pazar günü gezmişim tozmuşum. Oo, stresimi atmışım. Şimdi gideyim biraz ağaç keseyim de. Epic Upgrade Scroll kasma derdim var. Bir 38-40 dakika. Belki de bir saat darlama olmazsa. Ağaçlara takılacağım. O SC'lerden çıkartmam lazım ya. Önceden bu slotları öyle boş bulmak kolaydı, artık pek boş da bulamıyorum ya.
Kamp 2'ye geçtim. Burada öbür şeyde mageler toplanmış 5-10 tane mage. 2 slotu birden kesiyorlar. Şimdi 36 dakika bir farm yapalım. 1-2 tane epic scroll alırsam tadından yenmez. Zaten birkaç M kassam 10-15 TL değerinde bir şey yapıyor yani. 2 tane epic yok, 4 tane epic scroll alsam buradan nereden baksan 12-13 TL yapacak. İyi. Bana yetiyor valla. Ama atarsa tabi. Çeri çöpü de var gerçi. Para balığımızı da bastık. Restore'yi de basalım, doldursun EP'leri. Bak daha geleli 5 dakika bile olmadı. Bir tane Epic Upgrade Scroll, bir tane de Cleaver attı. Bu Cleaver'ı direkt satıcıya satıyoruz. Epic Upgrade Scroll'da pazarda satacağız. Abi atıyor ya. Bu ağaçlar valla çok çok güzel şey Epic Upgrade Scroll atıyor yani. Bu serverda da millet hep Epic Upgrade kullandığı için bütün kıyafetler Epic çünkü. Mecbur alacak. Sandres'ten, Mandres'ten, NPC'den alacak hali yok. Biz kasıyoruz, satıyoruz, kasıyoruz, satıyoruz. Bir de burada en sevdiğim şeylerden bir tanesi kutuyu F tuşuyla direkt otomatik açabiliyor olmamız. Yani mesela bu yaratığın ölmesini beklemiyoruz. Şimdi bak göstereyim. XP'si geldi, tak hemen bastık kutuyu açtık. Daha yaratık düşmedi bile yere. Hemen diğer yaratığa geçebiliyoruz. Çok hoşuma gidiyor bu özelliği. Daha serileştiriyor yani atak yapmayı, kesmeyi falan. Şu yan slota bakıyorum. O yan slotu kolluyorum yani. Oradaki adam eğer ölürse 5-5 geldi demektir. O da gözden kayboldu. Öldü mü? Ne yaptı lan? Ula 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 5-5 geldi. 5-5 geldi. Parti geldi. Irk geldi. Kaçabilir miyim? Kaçtım valla. He işte bu ağaçların da böyle kötü bir tarafı var. Yani solo farm atıyorsun. Partilerin gazabına uğrayabiliyorsun. Sakin olacaksın. Doğun attıktan sonra gene gideceksin. Gene peşmergeler tarafından <laughs> kovalanıyoruz. Bir partide kovalamazsınız ki bir kişiyi ya. Ha? İnat davranacağınız mı cidden? Harbi zıplaya zıplaya geliyorlar ha. Ama manyak gibi nereye gitsem peşimden geliyorlar la. Böyle bir şey yok. Bir salın artık. Aha kilitlendim. Neyse öleyim de alsınlar. NP alsınlar var. Bu ne ya? Bak burada bir de bu gibi bir şey var. Bu yaratık böyle taşın arasına girince pek demeç vurmuyor. Normalde böyle az vurmaz. Bu taşın arkasına sıkıştığını görünce dedim keseyim. Bundan da item atabiliyor çünkü. Atmadı. Ve ikinci epic. İkinci epic upgrade scroll'u aldık. Çerçöp de bir şeyler atıyor. Daha 15 dakikamız var. 15 dakikada para kasmaya devam. Aha. Aha. Farmcı darlıyorlar bak. Ulan Sqadii bunu bırakır mı be? Ha, Sqadii bunu bırakır mı ya? Kepçaplı yoğurt. Desteğe geldim adamım. Tam kutuyu açıyordum. Öldüm gittim. Gene slot baskını geldi. Seyircilerin 40 saniyesi kaldı. Ben bunları bitti sayıyorum abi. 30 saniyede daha slota bile gidemem. Toplamda üstüme gelen şeyler şunlar. Bakın şöyle göstereyim. Şu ikisi 600k yapıyor. Şunlar da 900k yapıyor. Yani 1.5M şurası yapıyor. Önemli olan üstüme gelen diğer çerçöpler. Bakalım toplamda ne kastık? Şöyle bir görelim. 430k buradan. Slota gittiğimde de tam 5M civarında üstümde para vardı. 900k artı 1600k.
para kastım. Yani 2-2,5 M'ye eş değerinde bir para getirisi sağladı. Hem 30-35 dakikada birkaç defa da baskın yedik. Solo farmda kasabilecek olduğunuz en rahat slot ağaç slotu. Hele ki gündüz saatlerinde pek baskının olmadığı saatlerde çok daha rahat kasabilirsiniz. Şimdi ben tam PK'nın göbeği, tam PK saatinde milletin eve gelip slot bastığı saatlerde farm atmaya çalıştığım için benim burnum birazcık daha fazla sürtüyor bu işten ama gene de hiç yoktan iyidir yani. Özellikle şu Epic Upgrade Scroll'lar bu serverda çok fazla satılıyor. Bu videonun da böyle sonuna geldik. En azından solo farmda nerede para kazanabileceğimizi, para kasabileceğimizi çaktık. Ben bunuzdan birkaç gündür gözlemlemiştim, anlamıştım buradan böyle bir ekmek geleceğini ki geldi de fena değil. Demek ki bir saatte falan 5M'yi zorlar bir slotta tek başına kasarsam. 5M de şu anda bu oyunda TL bazında da iyi para ediyor. İtem almak istediğinde de iyi para ediyor. Sağlam parası var bu slotun. Ağaçlar. Ağaçlara devam, ağaçlara. Ağaç sağlıktır. Şimdilik görüşürüz. Bir dahaki videoda.